Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma geldiğiniz, beni tercih ettiğiniz için teşekkürler. Şimdi bu kanal benim üçüncü veya dördüncü e, oyun e, ne diyeyim gamer kanalım. Deneme amaçlı e, uğraştığım. En sonunda bunu kurdum. Bunda biraz profesyonelce hareket edeceğim inşallah. Bakalım kafama estince neyse saçmaladım. Neyse ne, ne konuşacaktık? Evet, kendim hakkında konuşayım. Ben Fırat Altun, merhaba. Ee, sosyal medya sorumlusuyum pek çok şirketin. Ee, dizilerim falan filan e, diyeyim. Ee, bilgisayarım hakkında konuşayım. Bilgisayarım laptop ama bayağı sağlam bir laptop. Ee, YouTube kanalının hakkında kısmında bilgisayarın bütün özelliklerine bakabilirsiniz. Oyun oynamayı çok seviyorum. Ee, bu nedenle bu kanalı kurdum. Siz de izleyin, hep beraber eğlenin. Genelde çok saçma şeyler oluyor benim oyunlarımda ki genel klişe bir laf bu YouTube'daki gamerlar hakkında. Neyse. Ne yapacağız bu kanalda? Şöyle söyleyeyim. E, FIFA on beş çıkacak bir ay içerisinde. Hatta belki de bu videoyu izleyenler, e, izlerken çoktan çıkmış olacak. Neyse, gene çok uzattım. Çok neyse diyorum. Ne oluyor bana? Evet, FIFA on beşte Ultimate Team modunda e, oynayacağız. Orada e, Türkiye Ligi'nden karma bir kadro yapmayı düşünüyorum. Onun dışında gene FIFA on beşte kariyer modu yapacağım. Teknik direktör e, Türkiye'den alt liglerden, e, alt e, kademe seviyedeki e, takımlardan birini alıp şampiyonluk yaşayacağız falanlar filanlar. Oradan Real Madrid, Barcelona, hayır tabii ki de Atletico Madrid tarzı daha mütevazi ve daha iyi oynayan, oynayan derken zevk veren takımlarla oynayacağız derken neyse, öf ne kadar çok konuştum. G T A beş çıktığı an alacağız. Hemen başlayacağız. G T A beş e, spoiler içeren videolarda çekeceğiz. Görevlerde oynayacağız. Onun dışında e, sadece böyle e, saçmalıkları izlemek isteyenler için de ayrı videolarımız da olacak. Denemeler çekeceğiz. En uzağa nasıl uçma, e, bir adam öldürüp ne bileyim saçma oldu. altı yıldız, buraları keseyim mi? Ne yapayım? Neyse. G T A'da da tonla video çekeceğiz. Onun dışında Counter Strike oynayacağız bol bol. Sizle de oynarız. Ayrıca benim takımım var Big Horse Seed diye. Onlarla da e, klanlarla maç yapmayı düşünüyoruz ilerleyen zamanlarda. O bunların dışında birçok e, oyunum var Steam'de. Daha da almayı düşünüyorum. Onları da oynayacağız. F P S, T P S, A B S, L G S, Y G S her şeyi bu kanalda yapabiliriz diyorum. Tekrardan beni tercih ettiğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Videolarımı izlemeye devam edin ki ben de çekeyim. Yoksa hiç zevki kalmıyor. Fırat sus, çok saçmaladın. Bay bay.